ÇAYKUR ve çay bölgemiz için çok önemli bir ürün. Bu üründen milyonlarca insan ekmek yiyor. Fakat istenen düzeyde maalesef bazı işlerin gitmediği de bir gerçek. Özellikle sezon başında Sayın Cumhurbaşkanı tarafından yaş çay alım fiyatı 3 lira 87 kuruş olarak açıklanmıştı. Destekleme ile birlikte 4 liralık bir fiyat açıklanmıştı ama dönem içinde fiyatlara baktım. Bölgeye de sıklıkla yaptığım ziyaretlerle, üreticilerle konuştum. 2.1 liralara kadar düştüğünü gördüm. Piyasa ile açıklanan fiyat arasında maalesef çok farklar oluştu ve üretici ciddi anlamda mağduriyetler yaşadı. Hatta OF'ta bir üreticimizle konuştum. Hayvancılık da yaptığını bana ifade etti. Tam da benim ziyarete gittiğim gün kuru ot almıştı hayvan için. Otun kilogramını 2.75 aldım dedi vekilim. Yani önceki parayla 2750 liraya. Çayımı da 2100 liraya sattım dedi. Öyle bir hale geldi ki milli ürünümüz, stratejik ürünümüz, bölgedeki milyonlarca insanın geçimi ekmeği dediğimiz çayımız kuru ottan düşük alınır hale geldi piyasada. Diğer taraftan özel sektörün çok uygun fiyatlardan çay alma çabası, uzun vadelere yayılan çay fiyat ödemeleri gibi nedenlerle birçok mağduriyetler yaşandı. Yaşanmaya da devam ediyor. Gönül istiyor ki burada bir taban fiyat uygulaması başlatılsın. Bu fiyatın altında çay alımı piyasada yapılmasına mani olunsun. Diyebilirsiniz ki serbest piyasa, buna bizim mani olma şansımız yok ama ne yapılabilir gerçekten ciddi anlamda düşünmemiz lazım. Çay üreticileri büyük mağduriyetler yaşıyor aksi takdirde. Bu konuda Rize İl Başkanlığımız ve Mehmet Bekaroğlu milletvekilimizin öncülüğünde bir çay kanun teklifi hazırladık. Bütün bu meseleleri enine boyuna üretici tarafından dinleyerek, sendikalardan, üniversiteden dinleyerek bir kanun teklifine dönüştürdük. Birçok çay üreticisiyle de konuştuk. Onların değerlendirmelerini aldık. Hepsi bu kanun yürürlüğe girerse bu konudaki sıkıntılarımız aşılmış olur şeklinde görüş ifade ettiler. Umarım sizler de bunu ciddiyetle ele alırsınız. Eksik gördüğünüz noktalar varsa onları revize ederek hızlıca bir çay kanunu çıkmasına öncü olursunuz. Bu meselelere kalıcı çözüm üretme anlamında bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Diğer bir konu mevsimlik işçiler konusu, az önce de konuşmamızda ifade ettik. Mevsimlik işçi arkadaşlarımız büyük mağduriyetler yaşıyor. Mevsimlik işçilerle ilgili bir kanuni düzenleme yapıldı. Ormaniyede çalışan mevsimlik işçiler 9 ay 10 ay çalışabilirken Çaykur'da çalışan mevsimlik işçilerimiz 6 ay bile çalışamaz hale geldi. Bu insanların bu çalışma süreleriyle emekli olabilmeleri mümkün görünmüyor. O nedenle bu konunun da ele alınması, düzenleme yapılması gerektiğini ifade ediyorum ki bunun da bir yolu yaşlanan, verimsizleşen çaylıkların gençleştirmesi projesi olabilir. O projede bu insanlar istihdam edilebilir diye düşünüyorum. Diğer taraftan Çaykur'da yine çalışan mevsimlik işçi arkadaşlarımız çalışmadıkları dönemde bir para ödüyorlar. İşsizlik sigortası adı altında bir para ödüyorlar.
Onlardan kesilen bu para, ben konuşmuştum, kesiliyordu arkadaşlarımızdan. Fakat kendi çalışmadıkları dönemlerde bu işsizlik sigortasından faydalanamadıklarını ifade etmişlerdi. Bu sıkıntı devam ediyor mu? Ediyorsa bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu meselenin çözülmesi lazım diye düşünüyorum. Bunun dışında Sayın Genel Müdür, yakın bir geçmişte bir ilan verdiniz. Sanıyorum 630 tane mevsimlik işçi alımıyla ilgili bir ilanınız oldu. Fakat orada yadırgadığım bir durum oluştu. Bu 630 işçinin işte Rize, Trabzon, Artvin, Giresun, Ordu illerinde çay üreticilerimiz var. Bu üreticilerden alınması gibi bir durum söz konusu sanıyorum. Ama onun dışında paketlemede çalışacak yanılmıyorsam 260 çalışanla ilgili bir tasarrufta bulundunuz. Bu 260 kişinin Rize ilinde ikamet ediyor olma şartınız oldu. Bu doğru mudur?
Doğrudur. Paketleme Rize sınırları içerisinde olduğu için İşkur mevzuatı gereği bulunduğu yerden alınması gerekiyor. O anlamda.
Peki ben Trabzon'da oturuyorum. Paketleme işine girdim, ikametimi oraya aldım. Böyle bir hakkım var mı?
6 ay önce almış olursa herkes giriyor zaten. O an.
Ama 6 ay önce ben nereden bileyim böyle bir ilana çıkacağınızı? Bence burada bir haksızlık yapıyorsunuz.
Hayır, onu biz yapmıyoruz. Mevzuat kanunu öyle. Diyor ki herkes bulunduğu il sınırları içerisindeki fabrikalara müracaat edebilir. O anlamda paketlemede Rize il sınırları içerisinde olduğu için ki biz ona çok da uğraştık.
Ben o mevzuatı bakacağım ama yani böyle baktığımız zaman sanki diğer çay üreticisi illere bir haksızlık yapıldığı kanaati oluştu.
Hatta İşkur'a yazı yazdık. İşkur'a yazı yazdık.
Bunun da bence bir makul çözümü bulunmalı. Sadece Rize'den bu insanlar alınacak, sadece oradaki insanlar bu haktan faydalanacak gibi meseleyi değerlendirdiğimiz zaman bir haksızlık olduğu ortaya çıkıyor. Zaten genel müdür atamaları konusunda Trabzon'a bir haksızlık yapıldı. Trabzonlu çay üreticilerini temsilen bir genel müdür atanmadı. Bu konuda bir yaramız var. Üstüne bir de böyle bir mesele olunca tabii ister istemez bunu konuşma ihtiyacı duyuyorum. Bunun dışında Sayın Genel Müdürüm, şimdi bu özellikle pandemi dönemi sonrasında da dünyanın konjektüründe yaşanan sıkıntılar nedeniyle birçok ürünün fiyatları aldı başını gitti. Ama Çaykur'daki fiyat artışları diğer ürünlere kıyasladığımız zaman bu hızda olmadığı gibi görünüyor. Kuru çay fiyatları doğru mudur? Fiyat artışları biraz tüketiciyi korumaya yönelik olarak diğer ürünlerde %150'ye varan artışlar kuru çayda yapılmadı. Burada şu gerçeğin altını çizmek gerekiyor bence. İşte kamuculuğun önemi. Yani her kurumu, her kuruluşu özelleştirelim, babalar gibi satalım edelim anlayışının ne kadar yanlış olduğunun da bir yansıması bu aslında. Satılan kurumlarda geçen mesela Eti Maden'i konuştuk. Eti Maden de bu süreçte çok kritik bir görev yaptı. Oradan ürettiği dezenfektan malzemesiyle, işte alkol ve türevleriyle piyasanın çok pahalı olmasının önüne geçti. Deterjanlarla. Keza siz mesela çay fiyatlarında ÇAYKUR eğer özelleşmiş olsaydı, ÇAYKUR eğer vatandaşların elinde olsaydı, özel sektörün elinde olsaydı belki çay fiyatları da, kuru çay fiyatları da %100, %150, %200 nispetinde artmış olacaktı. Ama kamuculuk anlayışıyla işte bakın çay fiyatları diğer ürünlere kıyaslandığı zaman çok arttırılmadı. Vatandaş korundu, millet korundu.
O nedenle kamuculuğun öneminin altını çizmek için de bu örneği verme ihtiyacı duydum. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederim. Başka?